Merhabalar. Müzemiz ziyarete yeni açıldığı için müzeyi gezeceğiz. Ve Leo 14. Leo da Kasım'ın sonunda burayı ziyarete gelecek. Bazilikamız çok güzel. Her şeyi teker teker söyleyeceğiz sizlere. 2014 yılında Profesör Doktor Mustafa Şahin tarafından İznik Gölü'nde keşfedilen bazilikal planlı kilise kalıntısı arkeoloji dünyasında büyük ses getirmiştir. Bu çarpıcı keşif, Amerikan Arkeoloji Enstitüsü'nün yayınladığı Archaeology Magazine tarafından 2014 yılının en önemli 10 arkeolojik buluşundan biri olarak ilan edilmiştir. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izni ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle 2015 yılında kilise kalıntısında sualtı yüzey araştırmaları başlamıştır. Aynı sezonun sonunda yapının ilk röve planı çıkarılarak belgelenmiştir. Alandaki ilk sualtı kazıları 2016 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle İznik Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda ve Bursa Uludağ Üniversitesi adına Profesör Doktor Mustafa Şahin'in bilimsel danışmanlığında Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle başlatılmıştır. Aynı yıl Bema Duvarı'nın batı kısmında önemli çalışmalar gerçekleştirilmiştir. 2017 yılında ise kazı çalışmaları sunak odası ve apsis bölümlerinde yoğunlaşarak devam etmiştir. 2018 yılında ise kazı çalışmaları bu kez yardımcı şapel bölümünde sürdürülmüştür. 2020-2023 yılları arasında ise Artıyağında yer alan Büyük Vaftizhane bölümünde kazı ve araştırma çalışmaları sürdürülmüştür. 2024 yılında ise yapının kuzeydoğusunda yer alan su kanalında sualtı kazı çalışmaları gerçekleştirilmiştir. Kuzeydoğu'da yer alan su kanalındaki sualtı kazı çalışmaları yapılmıştır.
Burası bazilikanın olduğu yer. Şu anda köprüde geziyoruz. İşte burası bazilika. Gölde sular çekildiği için daha çok ortaya çıktı. Burası çok güzel bir yerdir. Burası sular çekildiği için ortaya çıkmıştır. Burada arkeolojik kazı çalışması sonucunda böyle güzel güzel bir yapı binalar ortaya çıkmıştır. Programımız bitmiştir. Sizlere hoşça kalın diyorum.